Ha, bizim çocuğu da getirdim de o çocukları çağırdım da karabanın konu gürültü olunca çağırmadım.
Dur biraz şuradan yapayım da.
Bir şey kalmıyor.
Fotoğraf alırken toplan ye.
Eskiden var ya. Hocam. Çok. Uzun olmaz, her sene uzun oluyor. Ben bundan 10 kilo aldım. Yok bitmedi de az kaldı biter. Çünkü çok az. Beni de yok.
Ya.
Ben Yeliz Arslan, burada yaşıyorum. Sorgun'da yaşıyorum. Her sene buraya geliyoruz. Böğürtlenimizi alıyoruz. Burada kendi ellerimizle topluyoruz. Hem yiyoruz, hem topluyoruz. Reçelimizi yapıyoruz, dolaba koyuyoruz kışın da kullanmak için. Güzel, tadı güzel, çok seviyoruz. Her sene geliyoruz, buradan alıyoruz. Kendi ellerimizle topluyoruz.
Teşekkürler.
Biz normalde böğürtlene 3 yıl önce başladık. 300 kökle başladık. Sonra iklim şartlarına uygun olduğunu gördük. Verimin yüksek olduğunu gördük. Burada da böğürtlen yetişeceğini gördükten sonra çoğalttık.
Kaç dönüm alan var?
2500 kök yaptık. 4 dönüm araziye böğürtlen yaptık. 2 dönümde çilek var. Bu böğürtlen erkence olduğundan Temmuz'da veriyor. Cinsi boysanberi, yemelik çok güzel, sofralık.
Dönüm başına ne kadar verim çıkıyor?
Dönüm başı tahminen 3-4 ton çıkıyor diyorlar ama işte geçen sene 4'ü 3'ünü soğuk bulmasına rağmen biz 2 ton aldık.
Ne kadar
Bu sene 10 ton bekliyoruz 4 tondan.
kilosu ne kadar?
Kilosu bu sene 80 liraya satmayı düşünüyoruz.
Dönümden ne kadar? Biliyorsunuz Yozgat'ta ve tek.
Yozgat civarında sadece Burada olduğunu biliyorum. Başka yok. Hobi amaçlı yapıyordu. Sonra da talep olunca herkes de gelmeye başlayıp kendi böğürtlenlerini elleriyle toplayıp bize de çok teşekkür edenler var. Özellikle sağlık sorunu olanların hepsi böğürtleni ilaç için kullanıyor.
Ne tür sağlık şey yarıyor?
Mesela en birinci önceliği kanser, sonra şeker hastalığı, sindirim, kalp, vücut direncini artırıyor. Mesela aç karnına bir avuç yerse 120 gram şeker insülinini düzenlediğini söyledi doktor bey.
Şeker hastaları için birebir yani.
Şeker hastalığını tavsiye ediliyor. Aç karnına yediğimi, mesela aç karnına yersen zayıflatıyor, tok karnına yersen kilo aldırıyor. Ama birinci önceliği kanser. Vücut direncini de arttırdığından dolayı kalbe, tansiyona hepsine doğal bir şifa olduğunu gördük. İnternette araştırdığımızda her derde deva olduğunu gördük. Sorgunda da hiç olmadığı için böyle bir faydalı bir şey yapmaya karar verdik.
Pazar.
Böğürtlen satışımızda pazar sorunumuz yok. Vatandaşlar geliyor, kendileri topluyor, ailecek geliyor huzurluca çocuklarıyla topluyor. Oradan sonra hasadını yapıyorlar.
Bu işi yapmak isteyenlere siz bir örneksiniz. Tavsiye ediyor musunuz bu?
Evet, tavsiye ediyorum. Kesinlikle boş vakti olanlar, geçim sıkıntısı olanlar, özellikle köyde kalanlar kesinlikle yapması gereken bir şey. Çilek olsun, böğürtlen olsun, bahçe olsun, herkes kendi imkanları dahilinde, bahçelerinde bir şeyler yapması gerekiyor.
Vatandaşlar bunu ne için kullanıyor? Ne yapımda kullanıyorlar?
Biz bunu en çok reçel için kullanıyorlar. Reçel, meyve suyu, pastada kullanıyorlar, dondurucuya atıyorlar. Biraz da yemelik alıyorlar.
Buradan baksana.